Arkadaşlar bakın, hepsinin şu kenarlarını, açıklarını kapattım şu şekilde. Bir tek şunun kenarını kapatmadım. Çünkü onu bu şekilde birleştireceğiz ve gövde oluşacak. Şimdi önce şu tabanını dikerek işe başlıyorum. Tabanı şöyle dikeceğim. Bu şekilde bunları şu vaziyette şöyle arkadaşlar bu mini kareleri tabana dikiyoruz. Şöyle ipimi takıyorum. İpimin ucundan giriyorum. Maksat şu düğümü içeriye sıkıştırmak. Düğüm yerini bu şekilde içeriye doğru çekiyorum. Bunları arkadaşlar bu şekilde mini karelere tutturacağız. Buraya geçiyorum. Dur.
Şunu diktim. Tamamladım. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu taban olarak gövdeyi birleştireceğim. Şunu dikmem gerekiyor. Şu parçayı birbirine dikeceğiz. İpimi taktım. Bunu bu şekilde tutup şu şekilde dikeceğim arkadaşlar bunu. Böyle. İpim burada. Şuradan içeriye geçip bunu buna dikiyorum. Sonra buralara arkadaşlar şey yapacağız. Fermuar dikeceğiz. Şimdi şunu dikmeye geldi sıra. Bu şekilde böyle başa kadar dikeceğim. Sonra döndüreceğim. Burayı dikeceğim. Ağız kısımlarını diktim. Bitti. Şimdi bu ağız kısımları şu taban biliyorsunuz. Şimdi şu gövdeyi bu şekilde birleştirmem gerekiyor. Bunu birleştirmek için ne yapıyorum? En son taktığımın katını bu şekilde açıyorum. Şu vaziyette bunu şu şekilde şöyle araya geçirerek koyuyorum. Sonra şunun bir tanesini alıyorum. Bu şekilde katlıyorum ve şu aradan şöyle geçiriyorum. Geçirdikten sonra şu şekilde düzeltiyorum. Eşit hale getirdim. Sonra bunu yakalıyorum. Şu parçayı yakalıyorum ve bunu şuradan içeriye geçiriyorum. Bakın şuradan içeriye. Bu şekilde geçiriyorum. Bakın bu girdi. Şimdi kaldı şu içeridekini yapmaya. İçeridekini de bu şekilde katlıyorum ve bunun ikisini, bunu yine aynı demin girdiğim yere arkadaşlar. Demin girdiğim yere bu sefer bunu geçiriyorum. İçeriye geçiriyorum. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Gövde çember haline geldi. Şimdi arkadaşlar şunu alıyorum. Şu şekilde tutuyorum ve bunu bu gövdeye birleştiriyorum. Arkadaşlar önce bu ağız kısmını yapacağım, dikeceğim. Sonra ağız kısmına fermuarı dikeceğim. Fermuarı diktikten sonra şu tabanı birleştireceğim. Bu şekilde.
Bunların açık olarak fotoğraflarını videomun içinde paylaştım. Bu şekilde arkadaşlar bunu böyle şuraya kadar dikeceğim. Daha sonra buradan itibaren diğer parçayı koyup dikeceğim. Burayı diktim. Şurası kaldı. Bunu da şu şekilde buradan tutacağım. Burayı da böyle dikeceğim. Şuradan yakalıyorum. Bakın. Sonra buradan böyle. Burayı da diktikten sonra arkadaşlar şu ağız kısmına fermuarını dikeceğim. Ondan sonra tabanı birleştireceğim ve tabanı gövdeye ekledikten sonra cüzdan bitmiş olacak. Bu şekilde arkadaşlar şu başa kadar bunu böyle dikeceğim. Şu tabanı buna bu şekilde dikeceğiz ama bunu dikmeden önce şu fermuarı dikmem lazım. Fermuarın dikimi ile ilgili videolarım var arkadaşlar ama ben yine size şurada hemen 5 dakikada şöyle bir şey göstereyim. Şu aradan giriyorum. Şöyle. Buradan çıkıyorum. Ve şuradan şöyle geriyorum fermuarı. Direkt şöyle giriyorum içine. Şurada. Birazcık ötesinden şöyle çıkıp buraya sabitliyorum. Bakın şöyle.
Evet. Bununla ilgili arkadaşlar sözlerimin bittiği yere fermuar nasıl dikilirle ilgili videomun başlığını koyacağım. O videomu izleyerek fermuar nasıl dikilir öğrenebilirsiniz. Şimdi burayı yine böyle küçük bir çentik atarak tutturuyorum ve bu tarafa geçeceğim. Şuraya. Yine şu aradan şu şekilde çıkıyorum. Yine bunu böyle fermuarımı geriyorum. Buradan içeriye şöyle küçük bir çentikle tutuyorum. Bu şekilde arkadaşlar fermuarımı komple dikeceğim. Bakın fermuarı diktim. Şimdi fermuarını diktikten sonra arkadaşlar tabanı dikmeye geldi. İpim burada. Şimdi ipim burada. İpimi şuradan şöyle arkadaşlar şu uçtan yakalayacağım. Bakın şu şekilde yakalayacağım ipimi. Bu şekilde şöyle yakalıyoruz. Şu şekilde şuradan şöyle çıkartacağım. Tam köşeden yakaladım. Bu şekilde dikiyoruz. Şimdi bunu böyle kırıyorum. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam köşeye denk geldi. Yani sayıları ben çok muntazam bir şekilde yaptım ve sayıları da doğru olarak sizinle paylaştığım için bu cüzdanı dikerken herhangi bir problem yaşamazsınız. Ve bunu da arkadaşlar şu şekilde kıracağım. Buraya dikeceğim ve cüzdanım bitmiş olacak. Farklı katlama yöntemiyle yapmış olduğum bozuk para cüzdanı gördüğünüz gibi bitti.
Bu şekilde fermuar diktim. Fermuarın nasıl dikildiğini detaylı anlatmadım. Bununla ilgili linkimi zaten oynatma listemde görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.